İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün çekeceğim videoyu Zeynep Polat'a gönderiyorum. Birkaç şeyden bahsedeceğim size. Benim evren modelimden, yaşam hakkında düşüncelerimden, kozmik hayattan ve Heisenberg'in belirsizliği ilkesindeki birkaç durumdan bahsedeceğim. Neden Heisenberg derseniz, neden sürekli Heisenberg ile ilgili bir şeyler paylaşıyorum derseniz, benim en sevdiğim bilim adamı Heisenberg. Heisenberg bize aslında bizim gerçek olmadığımızı söyleyen bir adamdır. Ne kadar ilginç değil mi? Aslında bizim netliğimizin olmadığını, bir belirliliğimizin olmadığını ortaya koymuştur. Peki hangi hayal gücü bunu düşünebilir derseniz, Heisenberg düşünmüştür. İşte biz Heisenberg gibi bakmalıyız. Biz Heisenberg gibi düşünmeliyiz. Biz bir evin penceresinde durmayacağız. Biz diğer pencereleri açıp diğer pencereden de dünyayı göreceğiz. At gözlüğü takmayacağız. Şimdi kuramsal fizikle metafiziği birleştireceğim diyorum. Adamlar benimle dalga geçiyorlar. Benim anlamadığım nokta şu. Ben bunu düşünmezsem, sen bunu düşünmezsen bunu kim düşünecek? Fizik dediğin şey zaten açıklanan şeyler değil mi? Dünyadaki var olan bilimin işte açıkladığı ve bulduğu netliklerdir. Peki o zaman metafizikte bulamadığı netliklerdir. Yani fizik bir gün onlara bulunca onlar metafizik olmayacak. Doğru değil mi arkadaşlar? O zaman metafizikle fiziğin birleştiği bir nokta olmalı. İşte bir gün o metafizikle fiziğin birleştiği noktayı bulduğum zaman dünyadaki herkes beni tanıyacak. Neden biliyor musunuz? Dediğini yaptı diyecek. Çünkü bakın arkadaşlar, insanlar çıkıyor, cinlerden bahsediyor, perilerden bahsediyor, iblislerden bahsediyor. Adamın şizofreni diye bir sorunu yok. Adam bir psikotik bozukluğu varsa da çok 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 bilinç altında. Hadi bir tanesi iki tanesi oldu. Bunların yüzlercesi var, milyonlarcası var. Bunların hepsi mi rüya görüyor? Hadi yarısından çoğu şizofreni değil. Diğer yarısından kalan yarısının yarısı da anksiyete değil. Ama kalan 100 kişi de olsa, bir kişi de olsa görüyor. Ya arkadaşlar bir film izledim. Film gerçekten alıntı. Ya kadın diyor ki ben diyor devler görüyorum. Bir devle diyor cinsel ilişkiye giriyorum diyor.
Kadına inanmıyorlar. Kadını beyaz pamuktan böyle bir odaya koyuyorlar ve kızılötesi ışınlar yolluyorlar. Kadını bir yerden bir yere fırlatıyorlar kadını. O dev şey ve o dev şeyin görüntüsü, yani görüntüsü de yani birkaç simülasyon gibi bu, hani görüntüsü ortaya çıkıyor. Ve adamlar hiçbir şey diyemiyor, bunu açıklayamıyor. Kadın hayatı boyunca onunla yaşamak zorunda kalıyor. İşte metafiziği açıklayan metafizik bu. Yani var olan bir şey. Bilimin kabul ettiği ama fiziğin içinde sayılmayan şeyler. Yani fizik elbet bir gün bunları açıklayacak. Ya ben diyorum ki bakın arkadaşlar, ben dinci falan değilim. Yani din felsefesini savunan bir insan değilim. Ben şöyle söyleyeyim size. Ben ahlak felsefesi savunan bir insanım ve din felsefesiyle pek alakam da yoktur yani. Ancak ben şöyle bakmıyorum. Mesela cin. Bir ad koyamazsın buna. Bunun bir adı yoktur. Yani sen Müslümansan cinsen, ona göre iblissin, ona göre şeytandır. Ben bunu da açıkladım geçen videomda. Bu parapsikolojiye girer, bu metafiziğe girer. Her kültürde farklılaşır. Kötü ruhtur Çin'de, Hindistan'da, Asya'da. Kötü ruhtur mesela bunun adı. Hatta insanlar öldürülür bu yüzden kötü ruh gelmesinde. Kurban verilir. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazı toplumlarda engellilerin kötü ruhlar tarafından çarpıldığı düşünülüyor. Bak bunların çoğu sansasyon biliyorum. Ama belirli bir noktası doğru. Ve bu doğru noktayla fiziği birleştirdiğimiz zaman, yani işin hikaye kısmıyla teori kısmını birleştirdiğimiz zaman veyahut da deney kısmını birleştirdiğimiz zaman evet ortaya bir sonuç çıkacak. İşte o sonuç bizim hayatımızı etkileyecek. Şimdi metafizik ve fizik nasıl birleşir? Şimdi fizik açıklayabildiği şeylere bakın. Onlar da bir zamanlar metafizikti. Siz bir zamanlar deseydiniz ki zamanda yolculuk var. Adamlar size deli derdi. Siz bir zamanlarda deseydiniz ki sen gerçek değilsin. Senin netliğin gerçek değil, senin belirliğin gerçek değil deseydin adamlar sen dalga geçerdi. 1938 yılında bir adam çıkıyor. 1945 yılında bir demeç yayınlıyor. Bir makale yayınlıyor. Belirsizlik ilkesi kuantum mekaniğinin en büyük temel taşlarından biridir. Bunlar da bir zamanlar metafizikti. İnsanlara bunu anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyorlar. Benimle dalga geçiyorlar. Ama şunu bilin ki bir gün karşınıza çıkacağım ve ben bunu yaptım diyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben şunu düşünüyorum mesela. Ya bakın, biz bu dünyada, Friedrich Nietzsche der ki biz bu dünyada aynı hayatı milyonlarca kez yaşamıştır der. Yaşayacaktır der. Friedrich Nietzsche o zamanlardan bile paralel evrenlerden bahsedebilen bir adamdır. O kadar da zeki bir insandır Friedrich Nietzsche. Ben ise diyorum ki her olasılığı yaşayacağız. Her olasılığı, her türlü hayatı en iyiden, en kötüden en iyiye, en normale kadar, en ortada her hayatı yaşayacağız.
Ama en temel taşları benim için Zeynep, sizin için aşkınız, çocuğunuz, bilmiyorum, en temel taşları kalacak. O temel taşlara yaşayacağız ama farklı olasılıklarla birlikte yaşayacağız. Farklı yaşamlarda aynı temel taşlarıyla birlikte. Bakın arkadaşlar, gösteriyorum. En kötüden en iyiye doğru en orta düzeyde 3 boyuttan oluşan bir kozmik diyorum, bir yaşam. Bir yaşam için ve bunu sürekli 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 farklı olasılıklarla grubuyla yaşayacağız. Dünyada 10 üzeri 500 bin sicim vardır. 10 üzeri 500 bin sicim farklı 500 bin, 10 üzeri 500 bin tane evren enerji kütlesi, enerji demektir. O da 10 üzeri 500 bin tane evren demektir. Buna x dersek, şuraya x dersek, şuraya z dersek, x'ten z'ye kadar biz olasılıkları yaşayacağız. Z'de kendimizi tekrar bulacağız ve kısır döngüye dönecektir. Yani şöyle bir şey olacaktır. Oku takip edin arkadaşlar. X'ten Z'ye, X'ten Z'ye, X'ten Z'ye, X'ten Z'ye diye gidecektir. Burada ise kuantum fotoğraflarından bahsetmişim. Fotoğraflar birleşmiş bir hayat oluşturmuş. Belki de farklı olasılıklarda farklı fotoğraflar birleşecek. Ana netlikte, yani ana kesinlikle, yani ana temel taşlarında o temel taşlar kalacak. Geri olasılıklar değişecek ve bir hayat daha oluşacaktır. İşte arkadaşlar biz buna paralel evren, iç içe geçmiş teori, iç içe geçmiş evrenler, kozmik yaşamın, yani iki boyutlu alemin üç boyutlu yansıması isek bile, bir simülasyon isek bile, biz gerçek isek bile ki gerçek değiliz. Çünkü Heisenberg bunu açıklamıştır. Biz bir elektrona demiştir. Bir elektron momentum hesaplanamaz demiştir. Konuma ve duruma hesaplanamaz demiştir. Olunur diyemezsin. Olabilir diyebilirsin demiştir. İşte o zaman biz gerçek olsak bile ki değiliz. Biz şunu bileceğiz. Farklı olasılıklarda farklı kuantum fotoğrafları birleşecekler. Ana temel taşlarla birlikte farklı farklı hayatlar yaşatacaklar. Yani iki boyutlu bir alem bizi üç boyutlu bir yansıması olarak farklı şekilde farklı kuantum fotoğraflarına yansıtacaklar. Yani bir ana evren farklı fotoğrafları yansıtarak bizi sonsuza kadar bir döngüye götürecekler. Yani ruh diye belki de bir şey yoktur. Ama bu evreni oluşturan elbet biri vardır. İşte o da Tanrı'dır. O bizim Tanrımızdır. İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.